Abi. Başladık, başladık, başladık. Abi beni e-spora alın abi. Savaş biletini tamamlamışız, savaş biletini. Hepsini alayım mı lan? Savaş biletinin. Ne kadar bin? Bakalım.
Karşılaşma bulundu.
Abi. Bakamadık. Çok sıcak. Bin sıcak. Öf. Çok sıcak. Abi gel gel canım, gel canım. Gel canım, ben seni alayım. Ben seni göstereyim. Okeysek alalım abicim. Gümüş olalım abi. Ben bir oyun kazanalım. Güzelseniz oyun, güzel değilseniz salın. Bak şimdi Jett kilitlendi ve bir yer maçı satacak. Bazen kötüyüm, bazen iyiyim. Evet. Bozulacak mı maç?
Hayır.
Okay. Okay, let's go.
Zamanım sonsuz, acelem yok.
Bazen kötüyüm, bazen iyiyim. Evet abi. Bak çok güzel değil mi görüntüsü bak. Bakın. Şey gibi sallıyorum. Valorant'taki gibi. Çok iyi abi. üç entry fazla olmaz mı? Olmazmış havalı. Yes sir. Şey, e-girl olarak havalı takılıyoruz. Olmaz. Bence olurdu ama. Siz bilirsiniz. Ascent'teyiz abi. Bak Killjoy'u karşı takımda kaç entry var? iki entry var bak. Karşı takımda iki altın bitirmişler. Amına ke ya. Ben bronz bitirmişim. Karşı takıma altın gelmiş ya. Altın bitirmişler abi. Sıçtık biz. Brimstone karşı takım alır bu arada.
Gizli ajan olmak falan iyi güzel ama umarım etrafımda kedilerimle yaşlandığım bir alternatif evrende vardır.
Karşı takıma basıyorum ben. Bazen kötüyüm, bazen iyiyim. Havalı sir.
Bazen kötüyüm, bazen iyiyim.
Gizlice bakmak yok.
Dolduruyorum. B'de düşman görüldü. B'de düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Siper
Spike kuruldu. Ayakta kalan son oyuncu.
Abi. Reyna gelene kadar. Reyna gerçekten mi? Gerçekten mi? Ve bekledi, sadece bekledi. Ben öne atıp ölmeyi beklerdim.
Sakin ve kararlı. Tamam mı? Hadi bakalım.
Entry sen abi yol açacaksın. Reyna ya bizimle oyna ya da siktir git yani. Reyna bizimle oyna. Reyna side atsın. Bazen kötüyüm, bazen iyiyim.
Sis atıyorum.
Görüş sağlıyorum. Etkisiz odaklanıyor.
Spike kuruldu. Yakala.
Dolduruyorum.
Abi.
A'da düşman var.
Görüş sağlıyorum.
Bir düşman kaldı.
Bam.
Ah be. Ah be, ah be. Dolandım amına koyayım adam göreyim diye ya.
Ayağa kalktık. Şimdi koşma zamanı. Teçhizat lazım.
Adam göreyim diye dolandım durdum ya. Vallahi. Sen değil. Sen de değil. Sen.
Öne geçelim. Şurası.
Ortada düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Yakala.
Salak atamadın oğlum.
Neyse aldık hele. Sonya hoş geldin.
Rüzgar senin bıçağına, benim oklarıma rehber olsun.
Ne haber? Sonya'm gelmiş, bacım gelmiş. Merhaba merhaba. Ne haber bacı? Bugün bugün bronzun yarısını dolduruyoruz. Yarın hoş buldum siz.
Orbu salsanıza ya.
Ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Mesai başlıyor.
Ben de çok teşekkür ederim. Keşke ben baksaydım ya.
Spike bende.
Ultim hazır.
Sisleri salıyorum.
İleriyi tarıyorum.
Birini vurdum. Spike kuruldu. Basit.
Bir düşman kaldı.
O da orada. Kapının orada. Kapının kapatma yerinde.
Tamam. Tamam. Hallediyoruz ya. Vallahi bir bir şey değil mi Sonya?
Ne dersin Drone?
Bugün bronzun yarısını tamamlarsak yarın gümüşe geçebiliriz.
Şu kanatları esnetelim mi biraz? Silah lazım.
Yarın gümüş yapabiliriz. Tek başıma böyle gümüş yapacağım ya, çok gururluyum.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Çok gururluyum. Tek başıma gümüş yapacağım.
Işık muhafızı var, isteyen atarım.
İstemiyordum ama neyse.
Silah lazım.
Başlıyoruz. Zarları alayım.
Teşekkür ederim.
Ben gümüş üçe düştüm. Şaka yapıyorsun.
Görüş kıs görüş kısıtlanıyor. Öldün çık. Ultim hazır.
Hedefi bu.
Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
<laughs>
Buldum.
Bir şey değil mi? Ben de gümüşe yükseleceğim. Altın abi. Bu ayı şeyle tamamlamak istiyorum Sonya.
Beklediğimden de
Hani platla falan.
Kimde ya?
Platla falan tamamlamak istiyorum.
Teçhizat lazım.
Dörde bir oynuyoruz bu arada. Bende ışık muhafızı var şu an elimde.
Bende de var.
Golda bir gir de. Golda girersem inşallah çıkarım. O biraz Furki sayesinde. Goldan çıkmak biraz Furki orada ya.
Gizlice bakmak yok.
Ne görecekler? A'da birden fazla.
Abi girin artık sayda.
A'da kalan son oyuncu.
Abi sayda gir artık.
Yay gibi sıkı duracak.
Beklerseniz sayda giremeyiz.
Savaş bunu gerek.
dört iki.
Teçhizat lazım.
Bir daha el verirsek yani. Aysu
Teçhizat lazım.
Drop var mı?
Sağ ol.
Sağ ol.
ben iki hafta önce bronz üçe falan düşmüştüm gold'dan. Oha.
Bence saklan moruk.
Ben ben, ben bronz bire düşmüştüm. Çok böyle büyük <laughs> çabayla çıkmaya çalışıyorum şu an.
Spike B'de düştü.
İyi misin?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Bir düşman kaldı.
Oğlum yedi üç.
Benden daha iyi vuruyorsun ama.
Düşman yakın.
<laughs> Yok be, daha iyi vurmuyorum bu arada Sonya. Kötü oynuyorum hocam. yedi üçüm. Ben kötü oynuyorum. Ben güzel oynamıyorum. Furki, Furki'yi gördünüz. Furki benden kat kat güzel oynuyor.
Clove drop atabilir misin?
Evet, team hocam. Hiç sıkıntı değil. Vuruyorum vuruyorsun. İnşallah abi, inşallah. İnşallah vuruyorumdur yani. F P S oyunlarında oynuyorum ya, hem C S hem şey.
Spike taşıyıcımız düştü.
Spike B'de düştü.
Anayın.
Ama hocam sen benim yanıma gelirsen olmaz ki.
Yeterli pik ya.
Tek kişi tek tek kişi bakalım.
Hocam bir daha gelmem.
Ne haber bacı? Bacı. Bacı like bitches.
Bir düşman kaldı.
Tam bu kal. Bunu da alırlar ya. beş iki. altı iki. Abi bizim el vermememiz lazım bir daha. Bizim bir daha el vermememiz lazım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Canı yetmiş sekiz.
Ben de seksen vurdum. Canı yok galiba.
Al.
Ben de hiç vurmadım. Helal be helal.
Güzel. Güzel aldık. Kaç? Oğlum ben ikinciyim lan.
Düşmanınla göz göze. Daha iyi nişan alırsın.
Teçhizat lazım.
Hocam silahım düştü. Atabilme.
Ben de ben de.
Hah, okey. Drop isteyen var mı bakayım? Yok. Bazen iyiyim, bazen kötüyüm. altı iki oldu. altı iki oldu abi. Çok iyi bu arada. Kamera kameran niye sağda? Bilmem. Sağda bir şey yok ya. Ben seni göremiyorum. Sen de beni görme.
Selam. Gençleştim resmen.
Adam dolanmış. Adam dolanmış.
Ya Reyna niye A F K'sın sen ya? Olsun olsun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna A F K ya.
Spike ortada düştü.
Korktum lan.
A F K Base. Abi A F K base ya. Bir sigara var mı? Bakıp geleceğim gençler.
Son otuz saniye.
Yok daha kimse yok. Sigara gelmemiş.
Son on saniye.
<laughs> Oğlum öldürmemişler mi bunu ya? Reyna bok gibi ya. Reyna ya. Bok Reyna ya.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil. Zaferi alıp eve dön.
Remake verirdik abi. Biri Spike alsa. Ben mid'e bakacağım.
Gizlice bakmak yok.
Ya oynayamıyorlar ya.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var.
Spike bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna'nın presi var mı?
Bilmiyorum ki.
Abi tek atsaydım tek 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 yapardım
Ne kanka?
Bilmiyorum.
ya.
Hı.
Ultim hazır.
İyi kullanın. Onlara rahat vermeyelim.
altı dört vereceğiz elle mecbur. Reyna yok. üçe birdi ama. Abi üçe birdi. De alabilirdim ya.
Bu kısma bayılıyorum.
Alabilirdim.
Ortada düşman görüldü.
Sis atıyorum.
Dolduruyorum.
Clove gel, Clove gitme.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Mid var.
Enseledim.
Kafa karıştırıyoruz şu an sadece.
Başka var mı?
Şimdi eğlenme sırası bende.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Gittim mi sandınız?
Spike A'da düştü.
Abi benim niye arkamda adam yok? Reyna'nın Reyna'nın A F K olması kötü oldu abi.
Bir düşman kaldı.
Benim arkamdaki adam niye beni korumuyor?
Son otuz saniye.
Görüş sağlıyorum.
Kaçmaya çalışıyorum. Ya bok gibi oynuyorsunuz.
Kanka bela salsana.
Özür dilerim ama.
Tamam.
<laughs> Bela saltıyor ya. Senin belan olsa ne olur? Amına kodumun malı.
A F K değil bu arada.
Yo yo A F K değil.
Önümde önümde önümde.
A F K mı?
Bir de doğru gitti. Hayır değil. Kör falan atıyor.
Biraz değişik değişik değil, malca oynuyorlar.
Saklandı, saklandı bir yere ha.
Evet evet.
Diğer tarafa, diğer tarafa Sova. Mide doğru gitti.
Yok ya vurmayacağım adama. Ace alacağım. Ama önümde yani. Önümde önümde gel mitte mitte.
Midde.
Önümde. Vurmuyor. Değil mi?
Okey. Vur ya vur, boşver.
Bekliyor bekliyor.
Ne yapıyor salak?
De.
Senin be- belan olsa ne olur oğlum.
Helal.
Eyvallah adamsın.
Ya sövdürüyorlar sonra İrem, İrem haklı.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Cimrilik yapmayın. Bu son şansımız.
Dolduruyorum.
Bir şey isteyen var mı? Yoktur muhtemelen. İyi aldılar eli bari. Ya İrem'i sinirlendir, sinirlendir, eli alamına koyayım.
Dolduruyorum.
Reyna A F K kalacaksa bizi oyalama Slay bitches.
Teker teker halledeceğiz. Dikkatimi dağıtmayın.
Spike bende.
Geliyor. Kaçın bence. Gençleştim resmen.
Gel short oynayalım ya. Gelsenize. Ulti var zaten.
Dengesizleştiriyorum.
Gizlice bakmak yok.
Yiğit Hocan hoş geldin.
Kuruyorum.
Bir düşman kaldı.
Yiğit hocam hoş geldin.
O B'deydi en son. Helal.
Hoş geldin. Ne haber Yiğit hocam? Bana hoş geldin demiyor. Bir mod verdik.
Taraf değiştiriliyor.
Bu da hemen değiş. Hoş geldin Furki. Görmedim bu arada Furki ben seni.
Hadi işim gücüm var.
Furki görmedim. İyiyim, siz nasılsınız? Biz de iyiyiz. Allah'a şükürler olsun. Allah'a şükürler olsun. Nasıl olalım? Furki. Rank mı atıyorsunuz? Rank atıyoruz evet. Furki ne yaptın hocam? Yok canım, hiç olur mu öyle şey? Allah iyiliğinizi versin. Elone. Ee, bronz üç. İyi yapmışsın. Yemek ye de Furki gel. Gerçi bugün dört tane oyun oynayacağım ama muhtemelen dördüne de gelmeyeceğim.
Sis at.
A giriyor, çok hızlı A giriyorlar. Burası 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 smoke.
Hepsi orada, hepsi orada.
Smoke.
Hepsi orada.
Smoke düşsene kanka.
Smoke yok.
Sova dayan geldim bekle.
Smoke atsaydın keşke ölmezdim ha.
Bir düşman kaldı. Silah
A F K muhtemelen.
Bronz iki değil üçüm.
Dolduruyorum.
Bronz üçüm. Bronz üç oldum. Bronz üç oldum. dört tane oyun evet.
Üste döndüğümüz gibi yatacağım.
Bu kaçıncı? Bu birinci de.
Hak ettim bence.
Bronz üç elo. E, gümüş olacağım. Neler oynayacaksın? C S var. İşte Valo oynuyorum. Ee, Outlast Trials ve de Crime Scene Cleaner oynayacağım.
Marş marş.
Ben burada niye tekim ya?
Bir daha gitsin ya.
Sis atıyorum.
B var gibi.
Aynen. Beni dikkatli oyna kanka.
Gizlice bakmak yok.
yüz on beş. Killjoy midde.
Mid oynuyorlar, short girerler bunlar.
Canı bir Killjoy'un.
Çok iyisin. Spike B'de düştü.
B'de düştü.
Midde silahım var.
Bir düşman kaldı.
Geliyor tut.
Helal.
Bu da burada.
Geldim sana. Nice.
Scan değil oğlum o ne? Yayındakilerle oynuyor musun? Maalesef. Frank Kasak.
Spectre isteyen varsa atayım.
Ben makarasına diyorum onu. Aa,
Elinize sağlık.
Savunucular
bitti zaten.
Hadi Allah'a emanet.
O E kulübü. Sil. Ba- bana bana niye küfür geldi abi? Abi bana niye küfür geldi ha?